Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Uraw Kozmetik'e ait beyazlatıcı serum hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bulacaksınız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız eğer beni çok mutlu edersiniz. Bu sayede çok daha fazla video yüklemek için kendimi teşvik edebiliyorum. Şimdiden bana yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Uraw beyazlatıcı serum nedir diye aklınıza takılıyorsa eğer, vücuttaki bölgesel kararmalara karşı cildinizin yeni kahramanı olan uraw beyazlatıcı serum, cilt yüzeyindeki koyu renkli görünümü azaltarak cildinizin daha beyaz ve daha pürüzsüz olmasını destekliyor. İçerisinde bulunan sandal ağacı, zerdeçal, yulaf unu gibi bitkisel içerikler sayesinde bölgesel kararmalar da dahil olmak üzere diğer cilt lekeleri problemleriyle de etkili bir şekilde mücadele edip cildinizin renk tonunu açarak beyazlatır ve ana renk tonuna dönmesini sağlar. Özellikle diz, dirsek, koltuk altı ve bikini bölgesi gibi tahriş olmuş, terden veya bakteriden kaynaklı renk değişikliğine uğramış olan bölgelerde kullanılma oldukça uygun beyazlatıcı ürünlerden bir tanesi. Eğer işe yarıyor mu diye aklınıza soru takılıyorsa pek çok e-ticaret sitesinde de satışa sunulan Uraw Kozmetik'in beyazlatıcı serumu kullanıcılardan tam not almış gibi görünüyor. Özellikle Trendyol'daki yorumlar bu ürünle alakalı ve kendi orijinal web sitesindeki yorumlar açıkçası benim açımdan olumlu bir izlenim bıraktı. Ama eğer siz satın almayı düşünüyorsanız diğer forumlardan da kullanıcıların yorumlarını mutlaka okuyup sizin için artı ve eksilerini düşündükten sonra satın alıp almamaya karar verebilirsiniz. Uraw beyazlatıcı serumun şu anki güncel fiyatı 76 Türk Lirası. Ama bu tabii ki bu videoyu izlediğiniz tarihle de çok alakalı. Çünkü ilerleyen günlerde belki ürüne daha fazla bir indirim gelebilir ya da fiyatı artırılabilir. Şu anki güncel fiyatı 76 Türk Lirası dediğim gibi. İçerisinde bulunan bitkisel özleri ve bileşenleri sıralamak gerekirse üzüm çekirdeği özü, argan yağı, aloe vera, Hindistan cevizi yağı, Hint yağı, sandal ağacı yağı, pirinç unu, yulaf unu ve zerdeçal bileşenlerinden oluşmakta. Sabah ve akşam kullanıma uygun. Bu yüzden kullanacağınız bölgeyi temizledikten sonra serumu cildinize nüfuz edinceye kadar dairesel hareketlerle ve hafifçe masaj yaparak cildinize uygulayın. Kararmaların ve lekelerin yoğun olduğu diz, dirsek, koltuk altı ve bikini bölgesinde de kolaylıkla kullanım imkanı sağlıyor.
Eğer Uraw Kozmetik'in daha önce kullandığınız başka bir ürünü varsa ya da beyazlatıcı serumu kullanıp deneyimlediyseniz eğer hem benimle hem de videoyu izleyen diğer kişiler ile kendi yorumlarınızı aşağıda bulunan yorumlar kısmından aktarırsanız eğer karşılıklı kaliteli bir bilgi alışverişi yapmış oluruz. Buraya kadar izleyip geldiyseniz eğer videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.